Arkadaşlar merhaba.
Merhaba. Şimdi bayıl oyun.
Ne yapıyormuşuz bugün Azra? Yeni bir oyun aldık değil mi? Balık yakalamacı oyunu. Oltalar falan varmış sanırım.
Ama orada.
Orada mı? Tamam, bu oyunumuzu açıp oynayalım mı?
Ama pil yok.
Doruk oynayalım mı?
Aa.
Tamam.
Babanız yardım etsin o zaman size biraz.
Bunu orta. Ha bu ay kısa mı duydu ya?
Oğlum elden çıkarmıyoruz ama.
Ben böyle orada. Oo, bak.
Hmm.
Pil var mı? Pil var mı?
To, to.
Bilmiyorum, babana sormak lazım. Işıklı falan mıymış?
Hayır. Hayır değil.
Pilli değil mi?
Önce torna, evet, pillerini takacağız.
Pillerini takacağız.
Ben koyunda istiyorum.
Baba baba.
Aa bak bak.
Pil lazım oğlum.
Bak bir şey de oraya koymuşlar.
Evet, oltaları. Evet, biraz aslında ben bunu internetten aldım. Biraz büyük diye aldım ama çok küçük geldi bana. Bir dahaki videomuzda da daha büyüğünü bulup alırız, olur mu?
Baba neden döküyorsun ki?
Ama kızım pil takmamız lazım.
Evet.
Önce şey yapalım.
Hayır hayır hayır.
Ta alabilir kızım, alabilir kardeşim.
Bu arada kalsın ki.
Aa, pil de bayağı bir şeymiş yani.
Ayma ayma. Elmasısı mı? Yam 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 yam.
Zormuş.
Ayma ayma. Mis.
Tamam oğlum, tamam dur.
Elma sığdı.
Takalım sonra sen şey yap. Tamam mı oğlum?
Ben tuyunda istiyorum.
Turuncu mu istiyorsun?
Bir saniye oğlum, bir
Peki o
Evet.
saniye oğlum.
zaman
Ay elma sığdı benim.
balon balıklarına benziyorlar değil mi?
Doruk tamirciliğe başladı ama oğlum öyle olmuyor.
Evet.
Dorukcuğum.
Böyle yer yapayım da kalkmasınlar.
Evet Dorukcuğum gel sıkalım.
Bunu ben de sıkayım.
Tamam, hep beraber sıkın.
Tamam kızım, hep beraber.
Sizi ben de çekeyim şöyle görebileyim.
Evet.
Bye. Bak burada bizim ortamımız var.
Evet.
Hayır.
En çok balığı kim yakalayacak?
Ay. Bu.
Azra mı Doruk mu?
Şimdi acaba çalışıyor mu?
Koyacağım.
Bozuk o. Evet.
Güzel dönüyor.
Çok güzelmiş, dönüyor. Şimdi yerleştirelim.
Balıkları koyun bakalım hadi.
Kırmızı
Mama.
Şey koyun hani bir turuncu, bir sarı, bir mavi. Nasıl daha önce hatırlamıyorum ama gerçi ilk açılışında.
Ayma. Ayma.
Ama hepsi yan yana olmaz herhalde. Renkli renkli koyalım.
Ayma. Ayma. Ben turuncu istiyorum. Ama bunu yazmadık.
Açacağız, sıra onlara da gelecek şimdi. Önce balıkları yerleştiriyoruz yerlerine.
Sepet.
Kim yakalayacak balıkların çoğunu? En çok balığı kim yakalayacak?
Burada.
Azra mı Doruk mu? Azra bir tane yakalamış. Hadi Doruk, hadi oğlum. Hadi oğlum.
Hadi Doruk.
Yedi var.
Oley! Yaşasın Doruk balık yakaladı.
Yedini koydum ki.
Mavi balık Doruk'un oldu. Hadi bir tane daha yakala oğlum.
Ben yatıyorum.
Ali'cim sen de yakalayabilirsin. Bak balık ağzını açtı an. Evet, oltayı bırakacaksın, bekleyeceksin. Ağzı kapağından çekeceksin. Bak senin 2 tane olmuş. Doruk'un bir tane olmuş. Çok güzel bir oyunmuş bu. Kırmızı balık kaç kaç oyunuymuş değil mi? Balık yakalamaca.
Ay.
Ah!
Yatıyorum.
Yakalayamadın mı?
Yedi bu. Dur. Mama.
Azra kaç tane yakaladın anneciğim? Oo, 4 tane yakalamış. 2 tane sarı, bir tane kırmızı, bir tane de mavi yakalamışsın.
Yedi baba.
Doruk sen yakaladığını ne yaptın? Tekrar yerine mi koydun? Ama oğlum sen bu şekilde kazanamazsın ki.
Ay.
Sen kaybedersin bu şekilde. Balıklar kaçıyor.
Bıyıklar kaçmadın.
Balıklar kaçıyor.
Aa!
Oley.
Aferin.
Doruk çok güzel balık yakaladı.
Aferin Azra'ya. Çok güzel yakaladı balığı.
Çok keyifli bir oyunmuş.
Bu da.
Oltası değil mi? Evet Doruk. Evet Doruk. Aferin sana Doruk. Oley. Benim oğlum öğrendi.
Baba, baba, baba.
Evet oğlum. Evet oğlum. Çok güzel.
Ha ha ha.
Hadi Doruk.
Ay bir yatıyorum.
Evet. Doruk çok güzel balık yakalıyor. Çok güzel.
Baba, baba,
Elin alıştı artık olta tutmaya.
Efendim oğlum.
baba.
Çok güzel oğlum.
Hadi Azra. Azra bir sürü yakalamış. 8. balığını yakaladı Azra.
Ay.
Doruk 3 tane yakalamış.
Hayır, bu değil ki.
Ay bir sürü bak Doruk'unki daha az anneciğim.
Ay, elimde oldu.
Doruk elinle olmaz.
Ben yemem.
Öyle olmaz. Onu yerine bırak. Evet. Şimdi tekrar yakalamaya başla. Evet. Aferin Doruk. Çok güzel yakaladı.
Baba, baba.
Efendim oğlum.
Bak.
Çok güzel oynuyorsun. Çok güzel balıkları yakalıyorsun oğlum.
Evet. Doruk 3 tane turuncu yakalamış. Bir tane mavi yakalamış.
Ben yatıyorum.
Evet Doruk. Haydi Doruk. Aferin Doruk. Yakaladı.
Aferin oğluma. Bir tane de sarı balığı oldu Doruk'un.
Doruk öğrendi.
Evet çok güzel öğrendi.
Doruk şimdi yakalayacak hepsini.
Dedi bu. Bade.
Ay. Ay kapat.
Olmuyor mu? Ama Azra öyle olmaz.
Aa.
Böyle olmaz.
Azra biraz hile yapıyor herhalde.
Ayma, ayma, nene
Anneciğim öyle. Hayır Doruk koyma yerine.
Oğlum geri koyma. Geri koyma. Kaybedersin bak.
Hepsini yakalamamız lazım.
Sesi bu. Ben babamla takımım.
Sen babanla mı takımsın? Peki Doruk da benimle takım.
Babam biz yatayacak kesin.
Aferin Doruk. Aferin Doruk.
En çok balığı Doruk yakalayacak.
Ben babamda.
Ama Doruk yakaladıklarını tekrar yerine bırakıyor. Doruk...
Doruk onu yakaladın. Onu alabilirsin.
Hayır kaçtı o elinden.
Hayır hayır. Ama şeyden çıkardı ama. Kutusundan çıkardı mı kaza.
Ma, ne ma?
Evet oğlum. Tamam. Koyalım buraya oğlum.
Bayatı tutsak diyor.
Nasıl bir oyunmuş Azra bu? Eğlenceli mi balık yakalamaca?
Bizim için açmıyorlar. Ay! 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 Ay!
Ama Azra sen şey yapıyorsun. Sen balığı yakalamak için oyunu durduruyorsun anneciğim.
Aa, Doruk! Ama Doruk benim için önümü durmuyor. Ben önümü durmuyor. Anne.
Evet. Aferin Azra. Aferin Azra.
Azra'nın bir sürü balığı var.
Evet, bir sürü balığı var.
Sanırım bu oyunu Azra kazanacak. Hadi Doruk. Hadi oğlum. Hadi yakala. Hadi oğlum. Hadi. Ya bu balıklar ağızlarını açmıyor ya. Hadi Doruk.
Tot açmıyorlar.
Bu balıklar oltaya yakalanmak istemiyor ya. Bu balıklar oltaya gelmiyor Azra.
Evet. Tot vermek istemiyorum.
Bunlar çok mu akıllı?
Ay! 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 Ay benim
Çok mu komik?
Biz bayattayız.
Çok eğlenceli bu oyun değil mi?
Biz bayattı.
Doruk aldıklarını tekrar yerine bırakıyor.
Ben?
Sen bırakma, sen doğrusunu yapıyorsun. Doruk biraz küçük olduğu için böyle şeyler yapabilir. Görmezden gelebiliriz Azra. Zaten bu oyunu Doruk kaybedecek.
<coughs> Baba bak.
Ama Doruk geriye koyduğu için
Oyunu kaybedecek. Yapabileceğimiz bir şey yok.
Doruk aynısını iki sefer yakalıyor ama.
Ma.
Sayalım mı diyorsun?
Bence sayalım.
Hayır sayamayız. Bu sayamayız.
Sayayız.
Doruk kazanır yoksa.
Hı hı.
Ama üstünde de turuncu var.
Evet, değil mi?
Turuncu da boyuyor koyamış.
Evet.
Boyayıp. Bir tane de koymuşlar.
Turuncu mu?
Bir tane daha koymuşlar.
Evet. Kırmızı balık diye geçiyor ama bu ya Azra. Turuncu değil, kırmızının farklı bir tonu sanki. Ama keyifli bir oyunmuş.
Ha.
Güzel bir oyunmuş. Sevdik.
Ben de sevdim. Oo.
Doruk çok zorlanıyor yakalarken. Doruk çok mu zormuş balık yakalamak?
Doruk yardım edebilir miyim?
Bana.
Hayır ama sen çok çıkardın.
Sen çok yakaladın Azra, senin bir sürü balığın var.
Ben yardım edersem.
Ben
Baban sana yardım ederse çok büyük haksızlık olur.
Evet.
Ama Doruk da bence kendi yakalayabiliyor. Babanın hiç yardımına ihtiyacı yok.
Evet.
yakalayacağım.
Tamam peki oğlum.
Benim sepetim. Oldu.
Senin sepetin balık dolu. Sen bu balıkları ne yapacaksın?
Hı.
Ben
Akşam pişirip yiyecek misin?
de oyuna katılabilir miyim?
Sence bu balıklar yenir mi Azra?
Yemek. Gerçek balıklar da yenir.
Babanız dayanamadı. Babanız da bu oyuna katılmak istedi.
Hayır.
Tamam katılmıyorum tamam.
Olmaz. Olmaz. Çocuklar biz yiyeceğiz.
Evet, bu oyun çocuklara göre Murat.
Tamam peki.
Çocuklar oynayacak.
Oyun bitmez ki Doruk hep çıkardığını geri koyuyor.
Azra hepsini toplayacak ama değil mi anneciğim?
Doğrusu bir tane. Değil mi?
Doruk'un önünde hiç balık yok ki. Hepsini geri koydu yerine. Doruk ne oldu?
Hı.
Kırmızı balığa oynayacak mısın?
Benim tün oluyor.
Hayır Doruk, ablanınkileri almak olmaz.
Kızım bağırmana gerek yok kardeşine, öyle bağırma.
Hayır hayır Doruk, sadece toplayacağız ama.
Doruk bak Doruk küstü.
Doruk yoruldun mu oğlum?
Ah.
Peki oğlum teşekkür ederim.
Doruk yoruldun mu? Çok balık yakaladın Doruk.
Hayır, biz yiyeceğiz bunu.
Olta kullanmak hiç kolay bir şey değil. Çok zor bir şey. Çok yoruldu çocuklar.
Biz yiyeceğiz bunları.
Yiyeceğiz mi? Pişirip yiyeceğiz mi biz bu balıkları?
Evet.
Sence bunlar yenir mi Azra?
Evet.
Ya.
Evet yeniyor ki.
Şaka mı yapıyorsun, gerçek mi söylüyorsun?
Ama bana da biliyorsun. Ben diyeyim. Hayır, hayır. Biz yiyeceğiz.
Azra yiyecekmiş. Balıkları yakalayıp yiyecekmiş. Ama bak
Hayır baba, deme sen.
Doruk'un kovasında hiç balık yok. Doruk ne yiyecek? Sen onunla paylaşır mısın balıklarını?
Evet.
Bak ablan sana verecekmiş Doruk.
Ama evet. Ama bunu kaldırırsan yiyeceğiz.
Tamam.
Kaldırmazsak yiyeceğiz.
Doruk. Doruk senin hiç balığın yok ama.
Kaldırmazsak yiyeceğiz.
Ne yapacağız? Ne yapacağız Doruk? Hadi yakala.
Ay ma. Aa. Aa benim.
Düşecektin, dikkat et.
Aa!
Koy. Bak yok, bak yok.
Yok. Yok değil mi?
Evet.
Yok.
Bak yok.
Yok. Doruk yoruldu balık yakalamaktan değil mi Doruk?
O zaman Doruk'un yerine ben başlayayım mı?
Tamam.
Azra ben seninle yarışmam lazım o zaman. Ben yarışabilir miyim?
Hayır.
Ama birinin yarışması lazım seninle.
Evet. Doğru.
Yani bu oyunun kazananı belli bence. Bu oyunun kazananı Azra oldu.
Ay.
Ama Doruk da çok iyi performans gösterdi bence.
Ay. Çocuklar oyun.
Kızım engelleme ama engelleme yaptığın için sen kaybedersin bak.
Doruk çok küçük ama çok güzel yakaladı.
Engellersen kaybedersin. Kaç tane balık çıkarırsan çıkar. Engellemek yok. Azra benimle Doruk'u engelliyor ama.
Azra, sizin balıklarınızı o yakalamaya çalışıyor değil mi?
Evet. Hayır, çocuklar yatayamaz zorunda. Çocuklar.
Evet babası, bu çocukların oyunu.
Evet.
Tamam. Peki.
Doruk çok mu kızdın? Çok mu kızdın? Peki sen bu oyunu sevdin mi?
Ama beni sarsmıyor ki.
Açılmıyor mu?
Evet bak.
Olabilir. Bazen belki açılmıyor olabilir, takılıyor olabilir.
Dedi bak, dedi bak. O yüzden neyimim de bak.
Doruk, Doruk bu oyunu kim kazandı oğlum?
Ma.
Sen mi? Hayır Doruk, abla kazandı.
Doruk kırdı zaten.
Sen oltanı kırmışsın ama.
Otur.
Neden oltanı çıkardın?
Ne?
Çıkardın mı oltanı? Tamam, babandan yardım iste.
Benim daha sesim çıktı. Ben bunu yaptım.
Doruk.
Oturmuşsa sayıklayacağım.
Şimdi oltalarımızı açıyoruz değil mi?
Çalıştıralım. Ben de bu oyunu bir kez oynuyorum. Kim daha fazla kazanırsa.
Ben bunu
Balık yakalayacak bakalım.
Evet.
Şu kutuyu ben alayım buradan. Hatta sonra koruz yine oynarız.
Evet, baba bir tane aldı.
Bence biraz ortaya falan çekin.
Doruk'cum hadi.
Doruk yoksa düşecek. Azra biraz geriye çık anneciğim.
Evet.
Azra.
Azra'cığım biraz geriye çıkalım.
Azra biraz geriye doğru git.
Biraz geriye çıkar mıyız kızım?
açmıyor.
Sonra yakalamaya çalışın.
Kızım bak. Baba bir tane daha aldı. Hediyeyi baba kazanacak.
Ben.
Babası hepsini sen mi yakalayacaksın?
Evet.
Bence çocuklar yakalasın.
Evet oğlum gel. Doruk gel oğlum.
Doruk'a yardım et, evet.
Şuradan tut oğlum.
Azra, yakalayamıyorsun sanki anneciğim.
Buradan tutur musun?
Yatayım.
Elle tutmak yok ama elle tutmak yok.
Oltayla yakalayacaksınız.
Doruk bak şöyle bak, ağzını açtı mı?
Ben yatayım.
Doruk balığın ağzına oğlum, ağzına doğru.
Evet. <laughs> Yakaladık. Oğlum gel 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 gel, biz abladan fazla yakalayalım gel. Ama burayı tutarsan yapamayız.
Hayır ben de.
Şöyle tek elle tutalım oğlum.
Ağzını açanın ağzına bırakacaksınız bence. Azra.
Aynen öyle de.
Ay.
Sonra zaten kapanıyor.
Hayır oğlum hayır. Elle yok.
Azra sen oltanı ama olta gibi tutmuyorsun.
Doruk bak. Bak ağzı açık. Buradan tutmayacağız oğlum. Doruk hayır oğlum, böyle tutamayız biz.
Doruk hadi yakala oğlum.
Evet.
Hadi. Hadi sarı balığı yakala.
Ay.
Azra kırmızı yakalayacaktı, olmadı. Hadi Azra.
Evet.
Oley.
Doruk yakaladı. Doruk.
Ben de var. Ay. Ay diyorum sana. Ay. Ben yataydım. Ay. Ay baba. Ay yataydım.
Evet.
Kim yakaladı?
Doruk yakaladık. Doruk da yakaladı. Doruk muhteşem yakalıyor.
Doruk hadi yakala. Hadi oğlum. Kırmızı balığı. Çabuk. Sarı balık. Doruk sarı balığı yakala şimdi.
Peki bu. Ben yatacağım.
Sen yakalayamıyor musun? Ama bir sürü yakalamışsın.
Evet. Biz yakaladık onu. Tamam kızım, sen de çok yakaladın ama.
Ama Azra sen oltayı yanlış tutuyorsun.
Evet.
Evet kızım.
Doruk yakala oğlum balıkları. Doruk ağzını açınca balıklar oltayı ağızlarına sok, tamam mı? Sonra da bekle biraz ağzı kapansın. Balığı çek.
Ay.
Ay. Hadi oğlum.
Ay saati sayıyor bir de.
Evet. Kırmızı balık şarkısı çalıyor.
Kaçıyor.
Doruk hadi oğlum. Evet oğlum. Maviyi yakala. Mavi ağzını açtı Doruk. Doruk mavi ağzını açtı. <laughs> Doruk sarısı açtı şimdi.
Kızım.
Doruk yakalayamadınız.
Baba yakalasın mı bir tane?
Hayır Murat. Hayır babamız. Çocuklar yakalayacak.
Bu ikisini olmazdı. İkisi olmaz.
Azra yakalayabildin mi?
Evet.
Aferin. Doruk hadi yakala. Doruk başka bir yol bulmuş kendine.
Baba bana da yardım et.
Evet arkadaşlar biliyorsunuz Doruk çok küçük. 2,5 yaşında balıkları yakalayamayınca kucağına alıp oltayı ağızlarına takmaya çalışıyor.
Baba bana da yardım.
Oğlum yakaladıklarını geri koyma.
Bıraksın, küçük o, bilmiyor. Dorukcuğum.
Hep Azra kazanacak bak.
Evet bak sen bütün balıklarını geri koydun yerine. O yüzden ablanın balıkları daha çok. Sevdiniz mi bu oyunu?
Evet.
Doruk hadi oltanla yakala. Doruk mavi balığı yakala. Doruk. Hadi oğlum. Kırmızı balık. Kırmızı.
Ben benim ortam.
Çok güzel oltalarınız.
Doruk şöyle beraber yakalayalım mı?
Oltalarınız yeşilmiş.
Tamam.
Balıklarınız kırmızı, mavi, sarı, turuncu.
Açtı sayı.
Evet Azra, aferin sana.
Sepet yok.
Evet, bunun sepeti yokmuş.
Şimdi burayı koyuyor.
Evet, öyle yanında kalabilirler.
Doruk evet çıkardın oğlum. Aferin oğluma.
Ma, ma.
Sen çıkardın, sen çıkardın.
Tamam, babamız karışmayacak.
Tamam ben karışmıyorum. Tamam.
Doruk koy yerine onu tekrar. Tamam, tekrar yakala sen o balığı. Tamam mı?
Kaçtı, kaç, kaçıyor. Ay, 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 oy, oy, adam, adam.
Çok güzel yakalıyorlar ya. Çok güzel yakalıyor.
Hadi oğlum. Doruk yakalayabilirsin. Hadi oğlum.
Açmıyor ki.
Ama <laughs> anneciğim ağzını açar o, dönerken açıyorlar. Sen şimdi öyle ağzını açmaya çalışırsan onun olmaz. Sen de başkasını yakalamaya çalış. Oğlum yakalayamadın hiç. Doruk'un hiç yakalanmış balığı yok. Sanırım bu oyunun kazananı Azra olacak. Öyle mi Azra?
Hı hı. Bak. Man.
Oley! Yakaladın Doruk. Yakaladın oğlum.
Ma. Ma.
Sen yakaladın. Mavi balık yakaladın. Çabuk yakala Doruk. Çabuk.
Bayıttı.
Sen çok iyi öğrendin bu.
Benim isterim var mı?
Ama ikiniz birlikte yakaladınız. İkiniz birlikte yakaladınız.
Ama hiç şey olmazdı.
İkiniz birlikte yakaladınız.
Ay. Bayıttı.
İkiniz birlikte yakaladınız.
Açmıyor ki.
Bakalım kim kazanacak? Doruk'un sadece bir tane yakalanmış balığı var.
Benim ha.
Evet, o senin balığın. Hayır, koyma geri yerine. Tamam, koyabilirsin. Sen küçüksün. Yakala çabuk. Kaçtı ya, kaçtı ya Doruk.
Benim
Elinden kaçtı balık.
Aa!
Kaçtı mı?
Hı hı.
Hadi bir tane daha yakalamaya çalış. Hayır Azra, yakalayamadın. Hayır.
Ay.
Bir tane daha. Hadi. Hadi bir tane daha. Hadi Doruk.
Ma. Aa.
Olacaktı. Hadi oğlum.
Evet. Hadi Azra yakaladı bak. Hadi Doruk.
Tut.
Bak balık ağzını açacak şimdi. Doruk balık ağzını açınca oltayı içine bırak. Sonra bekle. Sonra çek oğlum. Tamam mı balık ağzını kapatınca?
He.
Doruk bekle. Evet.
Yok ben yapmıyorum. Ama.
Doruk evet. Olmadı ya. Olmadı ya. Yapamadın.
Ya aslında atmıştı.
Ama bak dönerken açıyorlar ağızlarını aslında.
Ay. Atmıyorum. Benim için de atmıyor.
Olmuyor mu? Ama oluyor oluyor. Evet.
Ben.
Yakaladın Azra. Evet. Hadi oğlum bir tane de sen yakala. Hadi Doruk. Hadi oğluşum.
Benimki çok.
Hadi oğlum. Balık ağzını açınca oltayı sok ağzına. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Mama.
Hadi Doruk. Hadi Doruk. Hadi Doruk. Hadi oğlum.
Mama.
Olmadı mı? Hadi Azra. <laughs> Balıkların yerini neden değiştiriyorsun Azra?
Kim başında?
Tek başına kalmasın mı? Niye ama korkar mı?
Hı hı.
Tamam. Hadi Doruk. Oltan olmuyor mu? Oluyor oluyor hadi.
Ay, ay.
Hadi oğlum yakala. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Olmadı.
Ne oldu ki oyunumuza? Takılmış evet. Aferin Azra. Takıldın anladın hemen.
Ay bu.
Doruk sen hadi. Kırmızı balığı yakala.
Ne? Doymuyorum.
Doruk sarısı ağzını açtı. Hadi sarı balık. Hadi oğlum.
Aa, doymuyorum.
Ama Azra lütfen. Doruk da yakalamalı. Kapattı ağzını ama oğlum balık sen yakalamaya çalışana kadar.
Ay, ben çok mu yakaymışım?
Sen çok yakaladın. Bu oyunun kazananı sanırım Azra oldu arkadaşlar.
Açmıyor ki. Baba.
Evet oğlum. Evet çok güzel.
Ama Azra ağzını açar o ya bak. Sürekli açmıyorlar. O
Ay bana da versin.
zaten hepsi sende. Bence biraz Doruk yakalasın.
Ay.
Ben turuncu.
Turuncuyu ablan istiyormuş.
Hayır.
Ama hayır oğlum.
Hayır.
Kırarsın öyle. Oyuncağımız kırılmasın Doruk.
Hayır.
Çok mu kızdın? Peki kim kazandı Doruk?
Ma.
Sen mi? Ama bakıyorum hiç önünde balık yok. Bir de bu tarafa bakıyorum. Azra'nın önü balık dolu. Kim kazanmış? Azra bir taneyi Doruk yakalasın. Onu Doruk'a bırak anneciğim. Hadi lütfen. Onu sadece Doruk yakalasın. Hadi kızım. Tamam mı? Doruk yakalasın. Bir tanecik Doruk'un olsun balık. Hayır Azra lütfen. Hayır hayır bir tane.
Tekrar oynayacağız.
Tamam hadi bay bay yapın.
Baba. Hayır, ben tekrar oynayacağım.
Tamam tekrar oynayacaksın ama bay bay yap önce arkadaşlara.
Bye bye.
Ne diyorduk Azra?
Bye bye.
Başka?
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Doruk?
Baba. Baba. Volkan var bir de. <laughs> Benim üstüyüm.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.